Hoş geldin hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Yine bir videoda daha birlikteyiz.
Beraberiz.
Daha önceden coğrafi keşifler, Rönesans, reform, sanayi inkılabı bunlardan bahsettik.
Hı hı.
Şimdi nereye geldik?
Şimdi Fransız İhtilali'ne geldik. Dünyayı etkileyen, Avrupa'yı da güçlü kılan olaylardan bir tanesi. Çok gizemli konuş.
Evet, çok gizemli bir tonda konuştun hocam. Bu işin sırlarını, gizemini bize açıklar mısın?
Hepsini anlatacağız. Hepsini. Yani anlatabildiğimiz kadarıyla nacizane anlatacağız. Bizim çok ciddi şeyler, iddialarımız yok. Güzelce anlatacağız. Sohbet edeceğiz.
Anlat gelsin hocam.
Şimdi 1789 Fransız İhtilali. Fransız İhtilali yine Avrupa'nın güçlü bir Avrupa olmasına neden olan olaylardan biri. Biz aydınlanma çağıyla biliyorsun.
Neden olan mı, sağlayan mı desek?
Sağlayan diyelim.
Genelde bu iki kelime, nedenleri seviyorum da doğru yerde kullanıldığında seviyorum.
Sen nedenleri çok sevmiyorsun.
Yani şöyle bir olaya neden oldu dendiğinde bu sanki olumsuz bir şeymiş gibi oluyor.
He, anladım.
Yani kazaya neden oldu dediğin zaman olumsuz.
Sağladı. Anladım.
Ama kazayı sağladı dediğin zaman da saçma, çünkü kaza olumsuz bir şey.
Evet.
Yani iyi bir şeyden bahsederken
Ya işte Fransız İhtilali'nde bazısı için, evet, <laughs> bazısı için iyi, olumlu oldu.
çok da uzatma diyorsun yani.
Bazısı için de olumsuz sonuçlara yol açtı diyelim. Çünkü Fransız İhtilali bunun getirileri var. Daha öncesinde işte aydınlanma çağı ile beraber ortaya çıkan işte Jean-Jacques Rousseau'nun devletle ilgili düşünceleri, ondan sonra işte Montesquieu'nun, David Hume'un bu konudaki düşünceleri, Voltaire'in düşünceleri Fransa'yı Fransız'a yapan şeylerden biriydi. Bu dönemde işte 7 yıl savaşlarının Amerika açısından, yani Amerika'da İngilizlerle beraber yapılan 7 yıl savaşlarının kaybedilmesi, Fransa Kralı 16. Louis'nin halkı ağır vergiler altında ezmesi, işte Kraliçe Maria Antonio'nun diyelim artık.
Marie Antoinette'ti sanki.
Evet, Antoinette, Antonio, bu ikisi de kullanılabilir. Neydi onun bir tane sözü vardı, biliyorsun değil mi?
Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler.
Bulama pasta yesinler gibi. Evet, bu da hani bizim oradaki pasta, bu pasta değil tabii ki de. Orada işte o hamurvari makarnayı kastediyor ama yine de halkın ne kadar zor durumda olduğunu çıkartamıyor muhtemelen.
Evet.
Ve bu durumlarda yine Fransız İhtilalini ortaya çıkartan şeyler diyebiliriz. Ve sonrasında neler oldu? Kral 16. Louis ağır vergiler altında halkı ezmeye başladı. Halk dedi ki Etat Généraux Meclisi'ni toplayalım.
Kendimizi ifade edelim. Biz de düşüncelerimizi söyleyelim, yaşadığımız hayatı anlatalım, zorluklarımızı anlatalım. Çünkü monarşik krallar bizi tanımıyor, bilmiyor, görmüyor ve ne halde olduğumuzu bilmiyor diye. Bu meclisi kapattı Kral 16. Louis ve dedi ki ben ne diyorsam o. Tabi halk da buna bir karşılık vermesi gerekiyordu. Sonrasında yaşanan olayları biliyorsun. İşte Bastille hapishanesi basıldı. İsyancılar bu hapishanedeki herkesi dışarı saldılar. Sonra Kral 16. Louis işte tutuklandı. Sonra işte Kraliçe Antoinette tutuklandı. Sonrasında idam edildi. Onların çocukları kral olarak, kralcılar tarafından kral olarak kabul edildi. Fakat o da 1795'te bir kunduracının yanına verilmişti. Sonra o da hapse atıldı. Le Temple diye bir hapishane vardı. Oraya atıldı. O da orada işte bir veremden öldüğü söyleniyor. Bazıları işte diyor ki buradan kaçtı. Sonra 30 yaşlarına kadar yaşadı. Sonra birçok insan, 30-40 kişi işte ben Fransa kralıyım diyerek ortaya çıktı. Böyle ilginç romantik durumları var ama temelde Fransız İhtilali halkın eşitlik, adalet, özgürlük gibi kavramlarının ortaya çıktığı bir süreç. Bu da tüm dünyayı etkiledi. Fransız İhtilali'nin etkileri biliyorsun.
En çok hangi ülkeleri etkilemiş olabilir?
Tabii ki de çok uluslu devletleri, imparatorlukları etkiledi. Osmanlı da biliyorsun çok uluslu.
Hangileri bunlar?
Yani bunlar işte Kutsal Roma Germen, Osmanlı, ondan sonra Rus İmparatorluğu bunları etkiledi. Ruslar işte Avusturya Macaristan keza öyle.
Avusturya, Macaristan olabilir.
Tamamladığın için teşekkür ederim. Ama bizim daha çok ilgimizi çeken kısım Osmanlı. Biliyorsun Osmanlı'da Fransa Fransızlarındır diyerek monarşik kralı ortadan kaldırınca burada bir milliyetçi hava da ortaya çıktı. Bu milliyetçi havadan etkilenen Osmanlı ulusları da kendi devletlerimizi kuralım dediler. Sırplar mesela en başta.
Evet, yani bu Fransız İhtilali ortaya çıktığı zaman çok uluslu imparatorluklar bu milliyetçilik akımına karşı ortak bir karar alıp milliyetçi isyanları bastırmaya karar veriyorlar.
Hı hı. Yaşa. Hı.
Ama söz konusu Osmanlı olunca, Osmanlı'nın içindeki etnik unsurlar isyan edince bu sefer Osmanlı'ya değil de milliyetçi ayaklanma çıkaran etnik unsurlara destek oluyorlar.
Destek veriyor. Evet, 1800 var.
Burada da bir ikiyüzlülük var sanki.
1815'te Viyana Kongresi'nde böyle bir karar çıktı. Ama dediğim gibi hemen 1804'te Sırplar isyan ediyor. Karayorgi önderliğinde bir domuz tüccarı adam. Sonrasında onların isyanı 1874'e kadar sürüyor.
Sonrasında da bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. Hemen akabinde ilk isyandan sonra ilk isyan eden Sırplar, ilk bağımsız olan Yunanlar. Yunanlar da hemen akabinde isyan ediyorlar.
Sırplar biraz beceriksiz miymiş, paraları mı yokmuş, neden böyle olmuş?
Paraları yokmuş herhalde. Bir de şey, Avrupalıların Yunanlara böyle bir hayranlığı var.
Avrupa medeniyetinin kaynağı gözüyle bakıyorlar değil mi?
Ona da bakıyorlar. O yüzden Yunanlara çok daha destek vermişler bence.
Günümüzde bile öyle değil mi? Yunanistan bazen ekonomik kriz yaşıyor, çok kötü duruma düşüyor.
Anka al şu parayı diyorlar. Hemen ona destek veriyorlar.
Ya yardım ediyorlar, hibe veriyorlar, kredi veriyorlar, bilmiyorum ayrıntısını. Ama her zaman için Yunanlara destek oluyorlar.
Kollanıyor. Kollanıyor.
Sırplara acaba Rusya'ya daha yakın oldukları için, Slav oldukları için üvey evlat muamelesi yapıyor olabilirler belki.
Oldukları için. Bir Slav muamelesi yapılmış. Bence de öyle. Bence de öyle. Ama şöyle de düşün. Mesela çok ilginçtir. İşte Bosna Hersek olaylarında falan Sırplara da çok da fazla destek verildi. Ama orada karşıdakiler Müslümandı.
Müslüman da.
Yani
Aslında Bosnalılar, Boşnaklar da Slav.
yüzlerce insan öldürüldü. Hı hı.
Aslında onlar Müslüman, Sırpların Müslüman olanlarıymış.
Ha.
Sonradan Boşnak olarak adlandırılmaya başlanmış diye.
Din kültürü daha ağır basmış gibi diyebilir miyiz?
Ne kültürü?
Dini kültür daha da ağır basmış diyebilir miyiz?
Tabii ki dini farklılıklar etkili olmuş olabilir.
Ama şöyle de düşün. Yani orada yaşanan olaylar çok ciddi bir dram değil mi ya? Yani 1900'lerin sonundayız yani. Hani
Evet, 1994-95 civarı olması lazım.
90'larda. Aynen öyle. Yani
Hayal meyal hatırlıyorum. Televizyonlarda haberlerden izliyorduk. Hatta Srebrenica, evet evet evet.
keskin nişancılar vardı ya. Düşünür müsün? İlginç yani. Bak bu Avrupa'nın göbeğinde.
İnsan avlıyorlardı.
Bak biz David Hume'lardan bahsettik, Voltaire'lerden, Jean-Jacques Rousseau'lardan bahsettik. Bu adamlar çok daha gerideyken bazı şeyleri dile getirmişler ama onların torunları Avrupa'nın göbeğinde bunların olmasına göz yummuşlar.
Buradan da anlıyoruz ki onların aydınlanması sadece kendi insanları için.
Kendi ışığı yakıp kapatmışlar.
Evet, kendi insanlarına yönelik bu aydınlanmayı yaşamışlar.
Ama bizim kültürümüz var ya, ne olursa olsun çok şükür Anadolu kültürü için kastediyorum. Yorgun düşen, yardıma ihtiyacı duyan, yardıma ihtiyaç duyan herkese yardım elini uzatmış. Yani ben bundan da açıkçası gurur duyuyorum.
Ya dediğin şeye örnek vermek gerekirse Osmanlı zamanında Osmanlılar Polonyalılara, o zamanki Osmanlı'daki adıyla Lehlere, Lehistanlılara destek olmuş.
Hı hı.
İsveç Kralı'na destek olmuş. İsveç Kralı yıllarca Osmanlı topraklarında kalmış.
Yaşamış.
Hatta en sonunda zorla kovmuşlar bizimkiler.
Annesi mektup yazıyor ya.
Evet. Hatta Şimdi büyük bir yapı markette, İsveç kökenli bir yapı markette satılan köftenin ta o zamanlar İsveç kralının Türklerin yanında yaşadığı için o şekilde İsveç'e ulaştığı söyleniyor.
Hı hı. Vay. Nereye gitti? Acaba bizim sulu köfte İsveç köfte mi be? Olabilir mi?
Sulu köfteyi kastetmiyorum ben.
He. Köfte olgusu.
Şimdi İsveç köftesi adıyla bir yerde satılan bir köfte cinsi var.
Evet, yani o buradan gitmiş diyorsun sen.
Evet, buradan öğrenmişler, bizden öğrenmişler.
Yapılışını.
Kendi ülkelerine götürmüşler bu tarifi. Sonra yüzyıllar sonra gelmişler bizim ülkemizde bunu İsveç köftesi olarak satıyorlar.
Köfte köfte çok güzel bir şey değil mi ya?
Köfte gerçekten çok güzel.
Yani ben bilmiyorum, birçok yerde yedim.
Çocukların sevmesinden bunu anlamak lazım.
Evet.
Çocuklar genelde et yemeyebilir, belki kıymalı bir yemek bile yemeyebilir. Ama köfte olduğu zaman direkt yiyor.
İçinde de o kadar çok şey var ki bak, karbonat koyan var.
Evet.
Ondan sonra limon suyu koyan var. Maydanoz koyan var. Kimyon koyan var.
Kimyon koyan var.
Karabiber koyan var. Yani yapılacak birçok çeşidi var ve her çeşidi de bir o kadar güzel.
Evet. Kaşar peyniri koyan var.
Herkesin annesinin köftesi bir o kadar güzel ki köfte kavramı mesela bana şu an hayatta umut veren bir şey oldu mesela. Yani her şeyi içine koysam bile o şey yeni bir şey yaratıyor ve hayatında da bunu yediğinde tad alıyorsun.
Evet.
Köfte şu an bana farklı bir yapı, bakış açısı getirdi.
Kesinlikle birçok farklı malzemenin bir araya gelmesiyle oluşabilen çok güzel.
Evet. Çiğ de var ya. Var mı böyle bir şey? Çiğ de var. Çiğ köftesi de var yani düşün.
Evet, doğru.
Köfteyle aydınlandık biz de bugün. Canım da köfte çekti. Afiyet bal şeker olsun yine. <laughs> Yiyen varsa. Hakikaten.
Nereden nereye geldik hocam şimdi?
Nereden nereye? Fransız İhtilali'nden köfteye geldik.
Milliyetçilik akımlarından bahsettik.
Evet. Şimdi bir de bunun şeyi var. Demokratik bir yapısı var. Osmanlı etkisine de istersen biraz oradan bakalım.
Ne olmuş demokratik olarak, ne olmuş mesela?
Egalite, fraternité, bunu doğrusunu ya
Biraz dua okuyormuş gibi oldun hocam şimdi.
<laughs> hani liberté, egalite, fraternité, eşitlik, yani yanlışım varsa düzeltin. Eşitlik, özgürlük, adalet.
Fransızca bilmediğimiz için yani yanlışlığını da kanıtlayamayız.
Ama o da Latincedir ya. Ha? Evet, neyse. Bilenler o zaman yoruma yazsın. Beni de düzeltin lütfen. Bu
Hiç kimsenin Fransızca bilmediği ortamda siz her şeyi söyleyebilirsiniz.
ortamda vardır ama ya. Vardır, vardır. Şimdi burada eşitlik, özgürlük, adalet gibi kavramlar ortaya çıkınca Osmanlı etkileniyor bundan. Osmanlı'ya etkileri de şimdi Tanzimat Fermanı ile beraber başlıyor. Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'ne baskı yapıyor. Bu konuları daha sonra belirli bence bir başlık altında işleyelim yeni bir videomuzda ama şimdi küçük bir girizgah yapalım.
Tabii daha ayrıntılı işleriz.
Burada mesela
Tazminat fermanı mı dediniz hocam? Avrupa tazminat falan mı istiyor?
ya, <laughs> hayır. Tanzimat Fermanı. Yani evet, biz düzenleme yapıyoruz.
Tanzimat. Ha, tanzimat düzenleme mi demek?
Bizim, evet, tanzimat düzenleme demek.
Tamam.
Burada mesela insan hakları ile ilgili işte din Ne diyelim? Dil, din, ulan söyleyemedim ha. Dil, din, Allah Allah yine söyleyemedim. Sen söyle de ben sonra sana devam edeyim.
Din, dil, ırk.
Evet. Din, dil, ırk, cinsiyet, gerçi cinsiyet ayrımı var ama ayrımı yapılmadan herkese belirli haklar veriliyor. Yani bu ilk defa Osmanlı'da resmileşmiş. Islahat Fermanı'yla da gayrimüslimlere gayrimüslim oldukları için haklar veriliyor. Onun ardında da yine birinci Meşrutiyet'le beraber siyasi haklar veriliyor. Bir meclis açılıyor Osmanlı'da, Meşruti monarşiye geçiyor. Sonra padişah bunu sekteye uğratıyor. Sonrasında da ikinci Meşrutiyet'le beraber artık tümüyle bu etkileri biz hissediyoruz. Fransız İhtilali'nin etkilerini diyebiliriz. Şimdi dediğim gibi monarşik güçler yara alıyor Fransız İhtilali ile beraber. Osmanlı da aynı şekilde burada yara almıştır. Bu yüzyıl içerisinde, 1800 yıllar içerisinde 1839 Tanzimat, 56 Islahat, 1876 1. Meşrutiyet ve 1908 2. Meşrutiyet'le beraber. Ama tabii de bu da Türkiye Cumhuriyeti demokrasisinin adımları olarak ben açıkçası bu şekilde nitelendiriyorum. Bunlar yaşandı ki Türkiye Cumhuriyeti demokrasisi de bir geçiş yaptı diyebiliriz.
Her ne kadar Osmanlı'da, her ne kadar Türkiye'de demokrasi, cumhuriyet, seçimler 1923 yılında başlamış olsa da aslında Türkiye'nin demokrasi tecrübesi bundan yaklaşık 40-50 yıl öncesine dayanıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, aynen öyle.
Yani 1923'ten 40-50 yıl öncesine dayanıyor.
Hı hı. Aynen öyle söyleyebiliriz.
Günümüz itibariyle hesaplarsak Türkiye'nin 160 yıllık bir demokrasi tecrübesi var.
Evet, var. Tabii burada küçük dokunuşlar da önemli. Mustafa Kemal'in de küçük dokunuşları önemli. Çünkü Voltaire'i okuyan, Jean-Jacques Rousseau'yu okuyan bir isim ve bunlardan da düşünsel olarak etkileniyor. Etkilendiği için de bu küçük dokunuşlarla neyin nasıl yapılması gerektiğini teşkilatlı biçimde bizlere anlatmış ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olmuş diyebiliriz.
Çok da iyi olmuş.
Evet, aynen öyle. Fransız İhtilali'ni de bu şekilde bitirdik. Güzel, kısa, öz bir sohbet oldu. Birçok şeyden bahsettik. Yani 16. Louis'nin sonu iyi olmamış ama Fransız İhtilali'nin dünyaya etkileri iyi olmuş diyebiliriz.
Genelde o tarz insanların sonu çok iyi olmuyor. Rusya'da da Çar Nikolay ve ailesiyle birlikte aynı sonu paylaşıyor.
Nikola. Hı hı. Ailesi. Hı hı. Hı hı. Onun oğlu, onun çocuklarının da yine Louis'nin çocuklarına benzer, yani çocuklarının da öldürülmediği, kaçtığı, sonradan Nikola'nın çocukları olarak, veliaht olarak ortaya çıkan isimler var.
Evet.
Yine Louis'nin de yine çocukları tekrardan ben Louis'im diye ortaya çıkan insanlar var.
Yani bu konuda geçmiş Osmanlı tarihinde de buna benzer şeyler var.
Hı hı.
Şehzade Mustafa Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle idam edildikten sonra Düzmece Mustafa olayları çıkıyor.
Evet. Düzmece Mustafa. Hı hı.
Ben ölmedim, yani ben gerçek Mustafa benim, ben ölmedim, hala yaşıyorum diyerek çevresine binlerce insanı topluyor.
Mustafa'yım diyenler oluyor. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani sanırım dünyanın neresinde olursa olsun insanların zihniyeti benzeşiyor. Bu tarz benzer olaylar karşısında benzer artçı olaylar yaşanıyor sanırım.
Aynı tepkileri veriyorlar. Aynen öyle. Bir tane daha tabii Mustafa Kemal'in onlar gibi olmadı sonra ama bir tane daha Mustafa Kemal çıkmıyor mesela. Ben Mustafa Kemal'im diyen yok mesela, değil mi?
Çünkü
Artık. Fransız İhtilali'ni de bitirdik. Güzel sohbetti. Teşekkür ediyoruz.
Hocam biz teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Güzel bir sohbet oldu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.